Arkadaşlar merhabalar. Bugün size YKS serüvenimi anlatacağım. İşte okuldan mı çalıştım, dershaneden mi çalıştım, özel ders mi aldım, işte YouTube'dan nasıl faydalandım, işte nasıl derece yaptım, işte nasıl motive oldum, bu tarz şeylerin hepsine değineceğim. Yani yavaştan başlayalım. Bir süreç hakkında bir başlayayım başta. Ben nasıl bir öğrenciydim? 9-10. sınıfta arkadaşlar ben full yattım. Yani bildiğiniz dersle hiç alakam yok. Zaten ortalamam da düşüktü. Yani 9. sınıfta 80'di. İşte 10. sınıfta 90'dı. Yani derece yapacak bir öğrenci için çok kötü ortalamalar. Yani 80 ve 90 ortalama 85 oluyor. Ve yani maksimum 95'e falan çıkartabiliyor. Yani 94'e falan çıkarabiliyorsunuz ortalamanızı. Diğerleri 100-100 bile gelse. Bu benim için çok kötüydü başlangıçta. Yani ben de hiç bunun farkında olmadığım için aman diyordum işte ortalama ne olacak, işte kazanırız yaparız bir şeyler. Sonrasında işte çalışmaya başlayınca aslında OVP'nin ne kadar değerli bir şey olduğunu anladım. Yani biraz sonradan kafama dank etti bu iş. Neyse işte 9-10'da kötü bir öğrenciydim. Hiç çalışmıyordum falan. Yani böyle hiç dersle alakam yok. Zaten bir 10. sınıfın ortasında korona patladı. Biz işte il değiştirdik falan filan, böyle çok kaotik bir süreçti benim için 10. sınıf özellikle. Sonrasında işte korona patladıktan sonra ben böyle sürekli oyun oynuyorum, şey yapıyorum falan. Derslerle hiç ilgim alakam yok. Yani işte 11. sınıf başlamasına böyle bir ay kala falan da böyle 10. sınıf geçti artık. 11'in başlamasına bir ay kala falan da böyle artık korona böyle sürekli kapanmalar falan filan hafiften açılıyor. O sıralarda işte ben bir dershaneye yazılma kararı aldım. Dershaneye yazılayım, en azından birazcık derslerle bir ilişkim olur. Yani bir önümü görürüm, bir hayat planı yaparım, kendime bir hedef geliştiririm. En azından bir şey için çabalarım. Çünkü korona zamanında hiçbir şey yapmıyorum. Yani böyle full oyun oynuyorum evde. İşte boş boş oturuyorum, dizi falan izliyorum böyle. Yani çok bana katkısı olacak şeyler yapmıyorum. Sonrasında işte dershaneye yazıldık 11. sınıfın başında. Yani o yazıldığım günden itibaren kafamda bir plan yaptım. Dedim ki yani ya ben bu dershanede doğru düzgün çalışıp bir şeyler olacağım. Yani bir iş yapmaya başlayacağım. Yani bir şeyler üretmeye başlayacağım. Ya da yine yatmaya devam edeceğim ve normal geldiğim gibi gideceğim yani. Kendimde de hiçbir gelişme olmayacak. Ama sonrasında işte şey kararını aldım. İlk dediğim kararı aldım. İşte çalışayım, çabalayayım. Sonrasında bakarız. İşte çalışmaya başladım yavaş yavaş. Rutin olarak işte problem paragraf çözmeye başladım. İşte hiçbir şey bilmiyorum daha tabii. Böyle 40-50 net yapıyorum TYT'den daha yeni yani. Çömez böyle daha. Hiç doğru düzgün bir şey bilmiyorum. Ders nasıl çalışılır falan alakam yok. İşte Mahmut Hoca ile tanıştım. Onun dershanesine gidiyorum zaten. O hem aynı zamanda benim matematik öğretmenim, aynı zamanda kurumumuzun sahibi. Ona da yakına bir video çekeceğim zaten. Dershaneye gidilmeli mi tarzında, işte dershane sistemi nasıl olmalı tarzında. Neyse işte onunla o beni çok güzel geliştirdi. Çok güzel rehberlik yaptı. Aynı zamanda çok güzel motivasyon kaynağı oldu benim için. Yani motivasyon konusunda beni çok destekledi. Çünkü ben çok tökezleyen bir şeydim. Ben başlangıçta çok tökezliyordum. Yani böyle sürekli böyle kötü net yapıp çalışıp da hiçbir şey öğrenememekten, böyle verim alamamaktan çok böyle içim bunalıyordu. Hiçbir şey yapamayacak gibi hissediyordum. O hem beni motivasyon konusunda diri tuttu, hem işte ders konusunda bana çok yardımcı oldu. Hem de kendimi geliştirmeme yardımcı oldu. Yani temel atmama yardımcı oldu. Ben sayıların S'sini bilmiyordum mesela. Kökten nasıl çıkarılır bile unutmuşum artık. O kadar uzun süre ders çalışmamışım ki. Yani böyle doğru düzgün hiçbir şey bilmiyorum.
Artık öyle temellerimi attı, beni işte geliştirdi, paragraf problem rutinimi oturtmamı sağladı, ne bileyim geometri konusunda ben mesela sıfırdım. İlk çözüm denemelerde hele, ilk çözüm 5-10 denemede falan direkt geometriye ben atlıyordum. Yani 10 soruyu direkt bomboş geçiyordum yani hiç bakmıyordum bile. O konuda işte ondan ders yardımı aldım. Farklı bir hocayla ders yaptık. İşte beni çok gelişmeme katkısı oldu onun da. Hızlı bir şekilde geometride işte konuları öğrenmeye, netlerimi arttırmaya başladım. Sonrasında işte eksiklerimi kapatarak gittim. Mesela ilk başta sadece TYT Türkçe'de işte 25 net falan yapıyordum. Sosyalde işte 10 tane soru falan doğru yapıyordum işte. Onlar da genel kültürden yapıyordum böyle 40 soru falan oradan geliyordu. İşte 15 soru falan da matematikten yapıyordum, 5-10 soru. Sonra işte birkaç soru da işte fenden bakınıyordum. Daha hiçbir şey bilmiyorsun çünkü fenden bilmediğin sürece yapman çok zor. İşte eski hatırladığım bilgilerden falan oradan bir 3-5 soru işaretliyordum. Böyle 50 net falan yapıyordum her döneme. Ama işte yavaş yavaş kendimi geliştirdikçe, sayılarda bir temel attıkça işte matematik netlerim böyle 10, 15, 20 diye böyle tak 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 artı arta gidiyordu. Sayılarda temel attıkça, işte problem paragraf kitapları çözdükçe netlerde böyle çok bir hızlı bir artış oldu. Ben bir anda böyle 75-80 skalasına gelmiştim mesela TYT netlerimde. Sonra orada bir yine takılmaya başladım. 3-4 ay bildiğiniz o netlerde takıldım. Sonrasında yine orada da bir ilerleme kat ettim. Hoca işte motivasyon verdi bana. 3 ay boyunca işte yani bırakmamamı sağladı. Zaten şey oluyor zaten derslerde arkadaşlar. Böyle ilk çalışmaya başlayanlarda böyle bir net aralığına takıldığınızda bırakmalar oluyor. Böyle salmalar oluyor. Onu yapmamanız için de bir destek almak çok güzel oluyor sizin için. Yani bir koçluk, yardımcılık, işte bir fikir hocalığı, işte ne olursa adı neyse bir yardım almak çok güzel oluyor sizin için de. Ya benim o anlamda da çok şanslıydım yani gayet güzel oldu TYT'deki konuyu çözmemde. Biraz da 11. sınıftaki konulara geleyim, yani o AYT konularına geleyim. 11. sınıf konularını arkadaşlar ben düzenli bir şekilde hocalarımla birlikte gittim. Bana anlattılar. Ben gittim YouTube'dan pekiştirdim, videolarını izledim, soru çözümünü izledim. Kendim soru çözdüm, test kitabı çözdüm. Ondan sonra 11 konularını bitirdikten sonra da işte deneme çözmeye başladım ben direkt böyle. AYT branş denemesi çözüyordum mesela. AYT fiziği bitirdim 11 konularını. Direkt branş denemelerine atladım. Şey kısımlarını boş geçiyordum. İşte modern fiziktir, işte fotoelektriktir, odur budur, o kısımları boş geçiyordum daha çok. Yani o kısımlarda böyle sonra çözüyordum yani gidip sonradan dönüyordum. O konuları öğrendikçe dönüyordum. 11. sınıf boyunca sadece bu şekilde gittim. Yani hocalarla birlikte ilerlettim. Hocaların anlattığı kadarını dinledim. Ondan sonra eve gittim, tekrar ettim. YouTube'dan soru çözümü izledim. Kendim soru çözdüm. Ama 12 konularına kesinlikle geçmedim. Matematikte özellikle, fizikte özellikle. 12 konularına geçmektense <clears throat> pardon, hem 11'i tekrar ettim. 11 konularını tekrar ettim. Hem de TYT'mi pekiştirdim. Yani TYT'mi çok üst seviyeye getirdim. 100 netlerle başladım. Yani 100 netlerle bitirdim daha doğrusu. Başladım demeyeyim de 100 netlerle 11. sınıfı bitirdim. Yani 100 civarlarında net yaptım. Yani 95-105 arasında net yapacak seviyeye getirmiştim. TYT'mi geliştire geliştire. İşte ama 12. sınıf konularını hiç çalışmadığım için de girişte birazcık işte bir afallama oldu. Çünkü 12'de daha ağır konular var. İşte türev integraller giriyor, işte ne bileyim limitler giriyor. İşte orada modern fizik var, biyolojide bitkiler, onlar bunlar, böyle çok karmaşık bir süreç içine atılıyorsunuz. O yüzden ben orada bir hata yaptım aslında. Birazcık 12 konularına bakınmam lazımdı. En azından bir kendimi hazırlamam lazımdı.
Neyse arkadaşlar, öyle yani şu anda 11'i bitirdim. Böyle gayet güzel bir şekilde TYT netlerim falan iyi. Ama ondan sonrasında ben bir salaklık yaptım. Yani rehavete kapıldım ve şey konularını 11. sınıf kısmına direkt es geçtim. Yani 11. sınıf kısmını es geçtim diyorum. 11. sınıfın yazını es geçtim. Yani 11'den 12'ye geçerken yazı böyle bildiğiniz rehavetle geçirdim. Böyle ben zaten yapıyorum. TYT netlerim iyi. İşte 11. sınıfım da iyi. İşte 12'de öğreniriz. İstediğim şeyi yaparım işte. O zaman da hedef de tam belirleyememiştim. Böyle arada derede işte. Yani bilgisayar mühendisliği okusam yeter tarzı bakıyordum böyle. Çok bir hedefim falan yoktu. Tabii 12. sınıfa doğru geldikçe böyle bir ciddiyet gelmeye başladı bana da. Böyle bir ne yapsam, ne olacak, işte bak tekrardan başlıyor süreç. Ben bir de şey vardı bende. Ha, 11. sınıftan çalışıyorum ya, böyle kendimi bayağı geliştirdim. Oğlum daha benim bir senem var ya. Ben bir sene bildiğiniz 12. sınıfta daha hiç çalışmamışım yani. Ona çalışmamama rağmen şu anda bu durumdayım. İşte orada çalışsam ne olur falan filan da diye böyle sürekli zamana bakıyorum. Daha sınava 400 gün var ama falan filan böyle. Bir rehavet vardı yazın. Ama işte dediğim gibi dönem başlarına geldikçe o rehavet falan da kesildi. Sonrasında işte gayet güzel tempolu bir şekilde tekrardan çalışmaya başladım. Ama tabii şey de oldu. Ben mesela okula da başladım aynı zamanda. Normalde işte korona bittik, korona zamanında ben hiç online derslere falan da girmiyordum. İşte okulla hiç sıfır ilişkim vardı. Sadece dershane üzerinden ve YouTube üzerinden gidiyordum. İşte 12. sınıf başında okul açıldı. Yüz yüze eğitim tekrardan başladı falan filan derken ben sınıfa bir girdim böyle herkes daha 10. sınıfta kalmıştı. Kafa hep orada yani kimsenin de bir ciddiyet yok. İşte sanki 12. sınıf değil de hala 10. sınıfmışız gibi. Çünkü herkeste şey var yani böyle o korona arasına gitti. Korona sıra şeyine gitti. Yani korona işlerine, pandemiye falan filan gitti. Herkesin kafası orada kalmış. Kimsede bir şey yok, böyle tık yok. İşte bir laubali bir ortam var yani böyle kimsede bir ders çalışma isteği yok. Böyle bir ciddiyet yok. O da beni çok etkilemişti mesela okulun başlarında. Çünkü ben de ister istemez oradaki ortamla böyle birazcık kafam dağılıyordu. Neyse yani süre zaman ilerledikçe böyle sınava yaklaştıkça böyle 9 ay, 8 ay, 7 ay falan filan dedikçe toparladık. Kendimizi toparladık. Daha çok ders çalışmaya başladık. Özellikle ben son 3 ay çok çalıştım. Yani son 3 ay böyle bildiğiniz kafayı yercesine ders çalıştım. Yani 12 konularını da artık bitirmiştim. Ya 11 konularımı da tekrar etmiştim. İşte TYT'm de 100, 105-110 aralığında yani 100, 105, 110 o civarlarda böyle gidip geliyordu. AYT'de de böyle yavaş yavaş artık denemelerde pekiştirmeye başlamıştım. İşte konuları falan da tekrar yani artık tüm konular bitmişti. Cila çekiyordum yani konulara böyle. Sürekli YouTube'dan konuların soru çözümlerini izleyip eksik yerlerini falan görmeye çalışıyordum. Sürekli deneme çözüyordum. Yani bu tarz ilerleyerek işte son 3 aya kadar böyle pardon son 3 ay boyunca böyle ilerlettim. Sonrasında işte 3 ayda işte son 3 ay bitti, 2 ay işte 2 ay bitti, 1 ay. 1 aya geldi, son aya geldik. İşte son ayda bende böyle bir şey oldu. Yani İlerleme kat edemiyorum. Böyle çalışıyorum ama bir gitme, bir ileri gitme, bir şey olmuyor. Yani orada bir takılma yaşamıştım ben. Sonrasında şey kararı aldım böyle son 20 gün kala falan böyle. Dedim ki ben işte şu anda zaten iyi bir temelim var. Gayet iyi bir şekilde hazırlandım sınava. Sadece benim daha çok şey öğrenmeye ihtiyacım var. Yani yapabildiğim kadar çok şey yapmaya ihtiyacım var. Yani daha çok zor sorular görmeye, işte daha ne bileyim kendimi zorlamaya, kendime yeni şeyler öğretmeye ihtiyacım var diye düşünüp YouTube'dan sürekli tekrar videoları izledim. Böyle bildiğiniz işte denemeleri falan her şeyi attım. Günde sadece bir tane AYT matematik denemesi falan çözüyordum. Denemeleri falan her şeyi attım ve tamamen YouTube üzerinden gittim. Böyle YouTube'u açıyordum sabah. İşte soru çözümünü açıyordum hızlandırılmış bir şekilde. İşte başta videoyu durduruyordum. Sonra işte ben soruyu çözüyordum. Sonra doğru yaptıysam direkt atlıyordum böyle. Direkt bir soruyu tak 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 çöze çöze gidiyordum böyle. Sürekli tekrar yapıyordum böyle o şekilde. Zaten YouTube'un da o noktada bana çok katkısı oldu. Zaten benim şeyim direkt dershane ve YouTube arasında geçti. Yani okuldan çok bir de şey almadım yani böyle bir katkı almadım. Okula da gitmiyordum bu arada arkadaşlar. Onu da hallettik yani bir şekilde açığa alacaktım normalde. Ama hocayla da konuştuk yani bana yardımcı olabileceğini söyledi. İşte birazcık gittim mesela okula gittim. Gittim mescitte ders çalıştım. Bildiğiniz mescitte arkadaşlar. Böyle herkes ders yaparken ben mescide gittim böyle diz, diz böyle oturdum yere ders falan çalıştım. Orada test çözdüm yani sırf okulda bulunup yok yazılmamak için. Ya o şekilde işte okul mevzusunu da hallettim. Bir şekilde yani oraları bir geçiştirdik. Bir şeyler oldu yani oralarda böyle karışık bir süreç orası. Yani onun haricinde bu şekilde gayet güzel bir şekilde ilerlettim ve en sonunda da derece yaptım. Yani daha iyi bir şey bekliyordum aslında. Daha böyle umutluydum. Daha iyi bir şey böyle. İlk yüze girer miyim acaba şeyi böyle bir düşünüyordum sürekli. Ama nasip böyleymiş. Ya böyle bir şey oldu. Güzel oldu. Ya bu şekilde arkadaşlar. 11. sınıf, işte 10. 12. sınıf nasıl geçtiğini size birazcık anlattım. Neler yaptığımı anlattım. İşte benim sürecim nasıldı? İşte bu konulara birazcık değindim. YouTube'da nasıl ilerlediğime değindim. Yani onun haricinde bu kadar. İyi bir içerik oldu bence. Yani birazcık da belki bazı yerlere saçmalamış olabilirim. Çünkü video uzun olunca bir de sürekli konuşunca ne diyeceğinizi unutuyorsunuz. Bazen dediğiniz şeyi falan unutuyorsunuz. Neyse arkadaşlar ben videoyu yavaştan kapatayım. Yine çok güzel içerikler gelecek. Pazartesi kurum sahibimiz Mahmut Hoca ile bir video çekeceğim dershane konusu hakkında. Sonrasında işte matematik hocamla AYT matematik hakkında bir video çekmeyi düşünüyorum. Bu şekilde videoyu kapatayım arkadaşlar. İçeriklerin devamı gelecek inşallah. Herkese görüşürüz. İyi çalışmalar.